Kayıttayım.
Abi istasyonun oraya gidiyorum ben.
Ne bu, yıkım mı?
Yıkım abi.
Abi.
Adam istasyonda.
Üste çıktı, bomba atıyor.
Bomba mı atıyor?
Ha bomba ne? Bomba ne amına koyayım? Amına kodumun çocuğu nereye çıkmış ya?
Boru boru.
Dedim ya bomba atıyor. Bomba bomba üste çıktı.
Panel tarasana Emrullah. Emrullah panel tara. Tara paneli Emrullah. Tam tara.
Tara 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 tara. <laughs> O helal.
Serdar.
Basede AFK var.
Anam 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 anam.
Sağında lan Emrullah gir.
Nerede abi?
İçeride altta olacak.
Helal.
Sorun yapan buysa direkt alsın videoyu.
Üstü kalsın.
Bak benim geldiğim oradan göremez. Sessiz geliyorum. Geliyorum, gördün mü? Bir kişi Base'de AFK.
Benim şu şeyleri de halletmem lazım ama ne zaman yapacağım bilmiyorum. Abi istasyon kalabalık gelecekler gibi geliyor ama.
Abi gözünü seveyim Can. Amına koyayım almışsın elimi sirbi orada bekliyorsun avel gibi.
Niye almışım elime?
Git Base'ye git. Base'deki AFK'yı kim vuracak?
Bak Barış diyor. AK yasak diyor.
Tan yasak tan.
Yasak mı?
Yasak yasak abi.
Yasak yasak.
Tamam.
AFK mı adam?
Demin ki aynısıysa Base'de AFK vardı bir tane.
Aynen.
Allah duran adama tek bu şey atamadı, magnum atamadı lan. Tüh sana.
Kim bu? Lons.
Ha.
Aynen. Oğlum bu AK çok iyi lan. Adamın götüne başına nişan alıyor amına koyayım. Direkt kafa gidiyor.
Abi Cubase gibi sekmemesi güzel.
Adam diyor götüne vuruyor, kafaya gidiyor bu diyor, sekmiyor amına koyayım. Sekiyor mu sekmiyor mu amına koyayım?
Oğlum tan sekmiyor.
Ya. Vons ananı sikeyim Vons. Aşağıda Barış abi.
Sövme la.
Sağında.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Karakter kaydırıyor abi. Ya da fiş çekiyor. Çünkü duvar arkasından vurdu direkt. Adamı görmüyorum bile.
Küçük evde.
Karakter kaydırma muhabbeti ne oluyor abi?
Fişçilik gibi bir şey yani.
Onu nasıl yapıyorlar?
Bir bilsem.
Kursaydın. Kur bombayı ya.
Aa biz kurmuyoruz ki amına koyayım.
Ha.
Amına soktum. Orada orada hemen üstünde.
Çık çık yukarıda Barış abi.
Altında indi adam, indi adam.
Altında indi lan.
Adam indi amına.
Abi adamı heyecanlandırmayın da.
İstasyon, istasyon abi, istasyona kurdu. O büyük ihtimal üstünde bekliyor amına koyayım.
Üste Barış. Üste.
Aynen öyle.
Helal. Bomba nereye gitti lan?
Arkadaymış.
O en son öldürdün mü? Bir önceki miydi? Neydi? O altındaki o canlandı herhalde basıda AFK kalan.
O canlandı abi, geldi geldi. AFK'dan çıktı o.
He, ben şey bir kişi almış amına koyayım.
Onlar mı kuruyordu değil mi bombayı?
Aynen abi.
İyi B2 bende o zaman. Ben koruyorum B2'yi.
Kolon var.
Ben de B1'deyim.
Can abini izle Can.
Ya bir kaybol git, ben bile bile modumda değilim oğlum. Yoksa severim bunlarını.
Ya bırak bu ayakları.
<laughs> Bu ne diyor ya?
Bırak bu ayakları.
Teke tek gelsene sen benimle.
Bırak bu ayakları.
Allah için ya.
Gel hadi.
Boş muhabbeti kapatın.
Ne oldu?
Boş muhabbeti kapatın.
Oğlum ya. Modumda değilim diyorum. Bana.
Tamam sus amına koyayım. Az önce ne güzel sesin gelmiyordu.
İstasyon 2 gördüm solda. Altta var istasyon. Emrullah bana bak Can, bana bak, bana bak Can.
Amına koyayım.
Ulan Can.
Abi istasyona destek git. Emrullah.
Abi adam B2'ye geldi. B2'den vurdu beni.
Evde evde.
B2.
Evde.
Dur.
Aynı anda dalın. Aynı anda dalın.
Ayağım kaşındı.
Evin içinde büyük ihtimalle.
Can hızlı oyna. Can hızlı oyna.
Köşelere bak, köşelere bak, köşelere bak.
Emrullah sen de.
Gir abi, gir gir gir.
Helal.
Helal.
Oğlum canavar faaliyetleri var ya.
Koyma.
Ebesini koruma.
Abi sen bunu bir de bize sorsan var ya.
Hey sen kırmızı şortlu.
Kırmızı şortlu harbi.
Lan oğlum canavar lan.
Defne, aşkım ne yapıyorsun yanımda? Bir tanem benim.
İstasyon girdim.
Oğlum bombayla bunlar yukarı çıkıyor lan.
İstasyon sağda.
O onda
Boru sağda. Üste biri. Biri de üstteydi üstte. Abi. O sağ üstteydi.
yok.
Yok la oradaydı. Kafayı gördüm yanılmıyorsam.
Abi buraya destek. Destek buraya.
Neredesin abi?
Lan önümde önümde.
Evde evde.
Oğlum ne lan, adam aşağıdan tarıyor.
Emre sağında.
Burayım mı? Nerede abi adam?
Abi onda çıkamazsın. <laughs> O bombayla çıkamazsın.
Onunla çıkmıyor ya.
Allah çarpsın çizecek.